Pizzayı, genel itibariyle tüm fast food ürünlerini ciddi ölçüde tüketiyoruz. Peki bunların zararları nedir? Yetişkin bir insan neler yemeli?
Acaba sağlığımıza yeterince dikkat ediyor muyuz? Sağlıklı bir insan günde ne kadar su içmeli, neler yemeli ve nasıl yemeli? Doçent Doktor Haluk Saçaklı bizlere tüm detaylardan bahsetti. Gelin hep birlikte detaylarına bakalım.
İki ayağımız var. Bir tanesi beslenme, bir tanesi egzersiz. Birinde ufak bir ağrı olduğu zaman yürümemizde aksaklık olur. Yani egzersiz kadar beslenme de önemli. Doğru yiyeceği doğru miktarda içeri sokacağız, midemize indireceğiz. Mümkün olduğu kadar doğal besinleri tercih etme gayreti içerisinde olacağız. Paket ürünlerinden izleyicilerimiz kaçınabildikleri kadar kaçınsınlar. Kızacak sektör ama fast food ürünlerinden mümkün olduğu kadar kaçınsınlar.
Özellikle çocuk sahibi aileler, aman dikkat!
Anneler, babalar, çocuklarınıza evde yapacağınız kekler, poğaçalar, kurabiyeler doğal undan, doğal efendim meyvelerden hazırlayarak çocuklarınıza sunma gayreti içerisinde olalım.
Genç topluma seslendi Haluk Saçaklı.
Akdeniz tipi beslenme bizim ülkemizde en iyi beslenmedir. O bakımdan tencere yemeğinden kesinlikle uzak kalmasınlar. Ne yazık ki şimdiki genç toplum tencere yemeğini unutmaya başladı. Akıllı telefona giriyor, hazır yiyecekler ve son zamanlarda gördük ne kadar büyük firmalar bile neler karıştırıyorlar.
Kahvaltıya da vurgu yaptı Haluk Saçaklı.
Kahvaltı anonlerin anası, genel müdürü, genel direktörü, kahvaltısı asla dışarı çıkmak yok. Ben altmış sekiz yaşındayım. Bir gün kahvaltı yapmadan dışarı çıktığımı asla görmedim, göreceğimi de zannetmem.
Sağlık ve kilo sorunları olanlar dikkat!
Mümkün olduğu kadar gençler öğün atlamasınlar. Bizler için iki ana öğünle beslenebiliriz. Peygamber Efendi iki ana öğünle besleniyordu. Çok güçlü bir kahvaltı ve akşam yemeği. Arada sekiz saat aç kalsınlar.
Ve en önemlisi akşam sekizden sonrası için yemek yemeyin uyarısı yaptı Haluk Saçaklı.
Akşam yirmiden sonra akşam yemeği yemek yok. Sindirim bitiyor. Evinizde çöpü üç gün boşaltmayın. Bakteri oluşur. Kokudan evinize kimse girmez. Gece yirmiden sonra makine duruyor. Sindirim işi yok. Dükkanı kapatacağız. Ağzı kapatacağız.